Birinci soruda verilen çemberle doğrunun kesişim noktalarının apsisler toplamını istiyor. Yani kökler toplamı. O halde ortak çözüm yapacağız arkadaşlar. Yani çember denkleminde y gördüğümüz yere x artı bir yazacağız. Yazalım o halde x kare artı x artı birin karesi eksi x eksi x eksi bir eksi bir eşittir sıfır oldu. Buradan iki x kare artı iki x artı bir eksi iki x eksi iki eşittir sıfır geldi. Gidenleri gönderdiğimizde bakın iki x'ler gidiyor. Sonra iki x kare eksi bir kalıyor, eşittir sıfır dedik. Kökler toplamını istiyor demiştik. Yani eksi b bölü a, bu da arkadaşlar sıfıra eşit gelir. Dolayısıyla doğru cevap da A şıkkı gelir. İkinci soruda dik koordinat düzleminde verilen doğru çembere teğet olduğuna göre k sayısını alabileceği değerler çarpımı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bir doğru çembere teğet olduğu zaman ne oluyordu? Çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığı yarıçapına eşit oluyordu. Şöyle hemen basitçe gösterelim. Bakın şimdi. Arkadaşlar merkezden doğrunun teğet olduğu noktaya indirdiğimiz dikme çemberin yarıçapına eşitti. Biraz önce söylediğim gibi noktanın doğruya olan uzaklığı. Arkadaşlar merkez koordinatlarını yazalım. üçe eksi bir ve yarıçapı da ikiye eşit çemberin. Doğrumuz da üç x eksi dört y artı k sıfır doğrusuydu. İşte buradaki k'nın alabileceği değerleri bulacağız. Ne dedik? Noktanın doğruya olan uzaklığı. Yerine koyalım. üç çarpı üç eksi eksiden artı oldu. Artı dört sonra artı k mutlak değer bölü dedik. üç dörtten ne olacak? beşe eşit olacak ve eşittir yarıçap. dokuz artı dörtten on üç artı k artı eksi ona eşit oldu. Yani k'nın alabileceği değerlerden bir tanesi eksi üç, diğeri de eksi yirmi üç oluyor. Bizden çarpımlarını istemişti. O halde arkadaşlar altmış dokuz olur. Yani doğru cevap C şıkkı gelir. Bu soruda da arkadaşlar X A doğrusu çemberi iki farklı noktada kesmektedir diyor. Tamam. O zaman arkadaşlar ortak çözüm yapalım. Yani doğruyu çember denkleminde yerine koyalım ve şunu da hatırlayalım. Çemberi iki farklı noktada kestiği zaman doğru ne oluyordu? Çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığı çemberin yarıçapından küçük oluyordu. Yani arkadaşlar şu uzunluk çemberin yarıçapından küçük. Burası tamam. Burada bakın noktanın doğruya olan uzaklığından yapabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar ortak çözümden gideceğim. Yani çemberde x gördüğümüz yere a yazalım. A artı birin karesi, y'si zaten sıfır olduğu için ne diyeceğiz? dokuzdan küçüktür diyeceğiz. Böyle olunca da arkadaşlar a artı bir üç ile eksi üç arasında değer alır. Her iki tarafa birleri gönderdik. Eksi dört a küçüktür iki oldu.
Buradan da arkadaşlar A'nın alabileceği değerler eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir. Yani toplamda beş tane farklı tam sayı değeri alıyor. Doğru cevap da B şıkkı oluyor. Dördüncü soruda teğetlik durumu söz konusu arkadaşlar. Merkez koordinatları üçe üç olan çembere x artı y eksi dört doğrusu teğet. Bu çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar noktanın doğruya olan uzaklığı neye eşit olacak? Yarıçapa. O halde yerine koyalım. üç artı üç eksi dört mutlak değer. X ve y'nin katsayıları bire birden kök ikiye eşit. Bu da arkadaşlar yarıçapa eşit olacak. Buradan da ne geliyor bakın? iki bölü kök ikiye eşit geliyor. Yani arkadaşlar yarıçap kök iki oluyor. Doğru cevap da D şıkkı geliyor. Bu soruda da arkadaşlar y mx doğrusu çemberi kesmediğine göre diyor. O zaman arkadaşlar doğru ile çemberin ortak çözümünü yaptığımızda deltasının sıfırdan küçük olması gerekli. Yerine koyalım. X eksi üçün karesi artı m kare x kare eksi iki eşittir sıfır. X kare eksi altı x artı dokuz artı m kare x kare eksi iki sıfır oldu. Arkadaşlar x kare ortak parantezine alalım. Buradan m kare artı bir eksi altı x artı yedi eşittir sıfır oldu. Deltasını yazalım. otuz altı eksi dört m kare artı bir çarpı yedi küçük olmalı sıfırdan. Devam ettik. otuz altı diğer tarafa atalım. dört çarpı yedi m kare artı bir. Buradan arkadaşlar otuz altı ile dört dokuz oldu. dokuz küçüktür yedi m kare artı yedi. iki bölü yedi küçük m kare oluyor. Hangisi olabilir diye soruyordu arkadaşlar. Şimdi şıklardan denediğinizde de doğru cevap E şıkkı oluyor. X artı ikinin karesi artı y eksi beşin karesi olacak arkadaşlar burası. Eşittir altmış dört çemberine dışındaki P noktasından çizilen teğet parçasının uzunluğunu istiyor. Şu merkez koordinatlarını hemen yazalım. Eksi ikiye beş, yarıçapı da sekiz. Arkadaşlar söylediğimde bir çizelim. Bakın şimdi dıştaki P altıya eksi on noktası. Noktayı herhangi bir yerde alabilirsiniz. Fark etmez. Örneğin burada olsun nokta ve koordinatları da altıya eksi on. Arkadaşlar merkezden de şöyle hemen teğete dikimizi indirdik. Yarıçapımız sekiz birimdi ve merkez koordinatları da eksi ikiye beşti. Şimdi bizden istemiş olduğu bakın şu teğet parçasının uzunluğu. O halde iki noktayı da birleştirelim. Bakın bir dik üçgen oluştu. Şimdi bundan sonrası iki nokta arası uzaklık. Yani merkezle P arasındaki uzaklığa bakıyoruz. Apsisler farkı dediğimizde altı eksi eksi ikiden sekiz oluyor. Ordinatlar farkı da Eksi ona eksi beş yani on beş oldu. sekiz on beşten de ne gelecek? on yediye eşit gelecek. Şu uzunluk arkadaşlar on yedi. E sekiz on yedi ise demek ki istenilen teğet parçasının uzunluğu da on beş olur. Yani doğru cevap A şıkkı gelir. Arkadaşlar çembere üzerindeki P noktasından çizilen teğet doğrusunun denklemini istiyor. Şimdi şu P noktasının koordinatları eksi bire iki ve çemberin merkez koordinatları da eksi dörde bir. Arkadaşlar merkezden teğete indirmiş olduğumuz dikme çemberin yarıçapı zaten biliyorsunuz. Şimdi burada teğet doğrusunun denklemini yazacağımız için bize ne lazım? Eğim lazım. Zaten noktamız belli. Eksi bire iki noktası. Eğim için de ne yapacağız? M P'nin eğiminden yararlanacağız. Çünkü bu doğrular birbirlerine dik. O halde M P'yi yazalım. Ordinatlar farkı dediğimizde bir, absisler farkı da üçe eşit oluyor. D doğrusunun eğimi de arkadaşlar bunlar dik oldukları için demiştik. Eğimler çarpımı eksi bire eşit olmalı. O halde D doğrusunun eğimi eksi üç olur. Şimdi denklemi yazalım. Denklem formatımız y eksi y bir m x eksi x bir'di. Yerine koyuyorum. Y eksi iki eksi üç x artı bir oldu. Düzenleyelim. Eksi üç x eksi üç artı iki dediğimizde eksi bir olacak. Ve hepsini sol tarafa attığımızda y artı üç x artı bir eşittir sıfır oldu. Yani baktığımızda doğru cevap da D şıkkı geliyor. sekizinci soruya geldik. Arkadaşlar iki tane çember denklemi veriliyor. Bu çemberler birbirlerine dıştan teğet olduğuna göre M kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şu çemberlerin bir merkez koordinatlarını yazalım. Eksi ikiye bir ve bu çemberin yarıçapı yedi. Diğerinin merkez koordinatları buna M bir buna da M iki diyelim. Bu da on üçe eksi yedi. Bizden de M değerini istiyor. Yani yarıçapın karesi oluyor bu. Arkadaşlar çemberler birbirlerine dıştan teğet oldukları zaman merkezler arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamına eşit oluyordu. Değil mi? Hatırlayın. İsterseniz bir de şekille gösterelim. Şöyle basitçe işte birbirlerine dıştan teğet iki tane çember ve bu çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık onların yarıçaplarının toplamına eşit oluyor. Şimdi şu çember M bir merkezli çember olsun. Diğeri de M iki merkezli çember olsun. Bunun yarıçapı yedi birimdi. Şimdi merkezler arasındaki uzaklığa bakalım. Yine iki nokta arası uzaklıktan apsisler farkı dediğimizde on beş oluyor. Kare iki yüz yirmi beş, ordinatlar farkı sekiz, kare altmış dört. Buradan da arkadaşlar on yedi geliyor. Yani bu uzunluk on yedi ise demek ki M iki merkezli çemberin yarıçapı on olur ve M'yi istemişti bizden. Yani yarıçapın karesiydi. O halde doğru cevap C şıkkı gelir diyoruz.
Yine iki tane çember denklemi veriliyor. Bu kez arkadaşlar en kısa uzaklık isteniyor. Merkez koordinatlarıyla başlayalım. Eksi bire dört, yarıçapı altı. Sonra diğerine de M iki diyelim. altıya eksi yirmi. Bunun da yarıçapı on altı. Tamam. Arkadaşlar bu çemberlerin birbirlerine göre durumlarını belirleme adına merkezler arasındaki uzaklığa bakalım. Yani M bir M iki arasındaki uzaklık dediğimizde apsisler farkı yedi oluyor. yedinin karesi artı ordinatlar farkı da yirmi dört, yirmi dördün karesi. E bu durumda yedi yirmi dörtten ne geliyor? Merkezler arası uzaklık yirmi beşe eşit geliyor. Arkadaşlar yarıçaplar toplamına baktığımızda yirmi iki. Yani merkezler arasındaki uzaklık yarıçaplar toplamından büyük olduğuna göre demek ki bu çemberler birbirlerinden ayrık çemberler olur. Yani şöyle gösterebiliriz. Merkezler arasındaki uzaklığı da çizdiğimizde şimdi şu mesafe yirmi beş birim ve birinin yarıçapı on altı, diğerinin yarıçapı altı olduğuna göre demek ki istenilen en kısa uzaklık üç birim olacak. Doğru cevap da B şıkkı gelecek. onuncu soruda verilen çembere içten teğet ve yarıçapı iki birim olan çemberlerin merkezlerin geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Benzerlerini daha önce çözdük arkadaşlar. Dıştan teğet çözmüştük. Şimdi içten teğet. Bakın hemen çemberin merkezinin koordinatlarını yazalım. Eksi bire üç. Sonra yarıçapını bulalım. bir artı dokuz eksi r kare eşittir sabit eksi on beş. Buradan da yarıçap beşe eşit geldi. Arkadaşlar çok pratik olarak cevabı hemen saniyeler içerisinde bulabiliriz. Bakın bize vermiş olduğu yarıçap iki birim ve bizim çemberimizin yarıçapı beş birim. İçten teğet olduğuna göre aradaki fark kadar olacak oluşan yeni çemberin yarıçapı. Yani yeni çemberin yarıçapı beş eksi ikiden üç olacak. Dıştan teğet olsaydı ekleyecektik arkadaşlar. Yani yedi olacaktı, tamam mı? İçten teğet olduğu zaman aradaki farkı alıyoruz. E zaten merkez koordinatları da aynı olacak. Böylece arkadaşlar çok kısa bir zaman içerisinde sonucu bulacaksınız. Neyse şimdi bakın bir de ben şöyle şekil üstünde göstereceğim. beş birim yarıçaplı çembere iki birim yarıçaplı çemberler içten teğet olacak. Şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. üç tanesi yeterli. Bakın bunların merkezleri işte bu noktaları birleştirdiğimizde bu şekilde yeni bir çember oluşacak. Çemberlerin merkezlerini şöyle bir birleştirelim. Bu küçük çemberlerin yarıçapı iki birimdi. Büyük çemberin yarıçapı da beş birimdi.
O halde oluşan yeni çemberin yarıçapı dediğim gibi arkadaşlar üç birime eşit geliyor. Böylece şekil üstünde de görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar yeni çemberin de ne demiştik? Merkez koordinatları eksi bire üç olacak. Yarıçapı da üç birime eşit gelecek. Çemberin standart denklemini yazabilirsiniz. X artı birin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir dokuz diyerek bu çember denklemini açıp genel denkleme dönüştürebilirsiniz. Ya da arkadaşlar ben size daha kolay ve pratik yolunu göstermiştim. Ne demiştim? Bakın buradan sabitini elde edeceğiz. Kareler toplamını aldık. bir artı dokuz eksi yarıçap zaten üç karesi dokuz ve bu da sabite eşitti. dokuzlar birbirini götürdüğü zaman sabitimiz bire eşit olacak. Şimdi genel denklemi yazalım. X kare artı y kare artı merkezin apsisin iki katının ters işaretlisiydi. Yani iki x olacak. Eksi yine ordinatın iki katının ters işaretlisi altı y artı sabitimiz bir eşittir sıfır. Buna uyan şık da hangisi oluyor? E şıkkı oluyor arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkıdır diyoruz. on birinci soruda da arkadaşlar verilen çemberler dik kesiştiğine göre diyor. Hemen merkez koordinatlarını yazalım. sıfıra iki, yarıçapı da beş birim. Diğer çemberin merkez koordinatları eksi beşe on dört. Bunun yarıçapının karesini istiyor zaten. Şimdi merkezler arasındaki uzaklığa bakalım. Apsisler farkı beş oluyor. Kare yirmi beş. Ordinatlar farkı on ikinin karesi yüz kırk dört. Yani buradan da ne geliyor? on üçe eşit geliyor merkezler arasındaki uzaklık. E zaten arkadaşlar dik kesiştiklerine göre yarıçaplardan bir tanesi beş, merkezler arası uzaklık da on üç olduğuna göre diğer yarıçapın on ikiye eşit olması gerekli. Bizden yarıçapın karesini istemişti. Yani doğru cevap A şıkkı olacak. İsterseniz bir de şekilde hemen şöyle gösterelim. Bakın şimdi merkezler arası uzaklık yarıçaplardan biri ve diğeri dik kesiştiklerini de gösterelim. Bu yarıçap beş birim. Sonra merkezler arası uzaklığı on üç birim bulmuştuk. E dolayısıyla diğer çemberin yarıçapı da on ikiye eşit gelecek. Karesi de yüz kırk dört. Doğru cevap da A şıkkı olacak. Son sorumuza geldik. Arkadaşlar verilen çemberle doğru arasındaki en kısa uzaklığı istiyor. Şimdi onun için zaten çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığına bakmamız gerekli. Öncelikle merkez koordinatlarını bir yazalım. sekize sıfır ve çemberin yarıçapı da beş birim. Noktanın doğruya olan uzaklığı yerine koyalım. üç çarpı sekiz artı dört çarpı sıfır artı altı bölü dedik. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, üç dörtten beş geliyor. Şimdi burada da ne oldu bakın? yirmi dört, altı, otuz, otuz bölü beşten altıya eşit geldi.
Yani çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığı altı birim ve yarıçap da beş olduğu için arada kalan fark da çemberle doğru arasındaki uzaklığı veriyor. O da bir birime eşit oluyor. Arkadaşlar E şıkkı tam olarak girmemiş ekrana. Yani doğru cevap bir birim ve E şıkkı oluyor.